Ee, özellikle çok sık e, üst solunum yolu enfeksiyonu geçiren, orta kulak iltihabı geçiren çocuklarda geniz eti ve bademcik ameliyatı e, sıklıkla gündeme gelen konulardır. Bu ameliyatın ne zaman yapılacağı, neye göre karar verileceği e, tartışma konusudur. E, bunun dışında e, özellikle üzerinde sorgulanması gereken, yeterli cevabın olmadığı bir konudan bahsetmek isteyeceğim. Bu e, obstrüktif uyku apnesi dediğimiz durum. Gerçekten bu ciddi geniz eti büyüklüğü, bademcik büyüklüğü olan çocuklarda karşımıza çıkabilen bir tablo. Bu durumda hemen ameliyat mı etmek gerekli yoksa bekleyip görmeli mi? E, bu konuda yakın zamanda yapılmış e, bir çalışmadan bahsetmek istiyorum. E, iki beş yaş arasındaki çocukların yer aldığı bir çalışma. Uyku apnesi olduğu durumlarda eğer acil ameliyat ile geniz eti ve bademcik ameliyatı uygulandığında bu çocuklarda tablonun çok daha hızlı düzeldiği, e, özellikle bilişsel fonksiyonların daha iyi olduğu, beklenip e, görülmesi düşünülen vakalarda ise sonuçların hem klinik olarak hem de bilişsel beceriler açısından daha kötü olduğu görülmüş. E, bu önemli bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim.